Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza çok güzel yapraklarla geldim. Çınar yapraklarıyla geldim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle rengarenk örmek istedim sonbahar renkleriyle ve sizinle de şu çok güzel yeşille öreceğiz. Tam sonbahar renkleri. Hemen şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok beğendim. Bunu nerelerde kullanabiliriz derseniz süsleme olarak her yerde kullanabilirsiniz. Battaniyeler, bereler, yelekler, atkılar, nerede isterseniz. Kırlent yaptığınızda kırlentin, düz bir kırlentin üzerine bunları diktiğinizde muhteşem bir şey olur. Bebek battaniyesinde de aynı şekilde düz bir atkı örün, hemen şöyle sıralı bir şekilde şunları atkının üzerine dizdiğinizde hayal edebiliyorum, muhteşem olur. İstediğiniz her süslemede rahatlıkla örebilirsiniz. Yapımı da inanılmaz kolay. Bir günde 100 adet örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen iplerimden bahsetmek istiyorum. Alize Cotton Gold ip ile ördüm. Tığ numaram 1.75 milimlik tığ ile ördüm arkadaşlar. İsterseniz hemen bu güzelliğin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videoların birçok kişiye ulaşmasında vesile olmuş olursunuz diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Arkadaşlar öncelikle sihirli halkayla başlıyorum. İpimi halka haline getirdim. Tığımı halkanın içinden geçirip 3 tane zincir çekiyorum. Ve bu halkanın içine çektiğim zincirle beraber 12 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10. Sihirli halkamın hemen ipinden çekip ortaya küçültüyorum. 11 12. Şöyle sihirli halkamın ipini iyice çekip ortaya küçülttüm. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp kaydırmayla kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığın başını doladım ve tekrar dibine aynı yere batırıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki trabzan tepesine yine 2 tane ikili trabzan. Tüm trabzan tepelerine ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. 12 tane ikili trabzanımı 24 tane yapacağım. Bu şekilde her ikili trabzan tepesine 2 tane ikili trabzan yaparak bu sırayı bitirelim. 24 tane ikili trabzanımı bitirdim. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Şöyle zincirimi uzattım. Hemen şu sihirli halkayı da bağlamayı göstermek istiyorum. İyice sıkıştırdıktan sonra herhangi bir ilmeğe batıyorum ve sihirli halkamın ipine bir düğüm attım. Ve şöyle üstün körü saklıyorum. Sizler daha ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Evet. Şimdi burada bir zincir çektim. Hemen önümdeki trabzan tepesine batırıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tığın başını doladım. Birinci değil, ikinci trabzan tepesine battım. İkili trabzan. Aynı trabzan tepesine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, tekrar aynı yere batırdım. 7. 7 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra şöyle bakın. Bir tane atlıyorum. İkinci trabzan tepesine kaydırmayla sabitledim. Burada tığın başını doladım. Hiç zincir çekmiyorum. Birinci değil, ikinciye battım. 7 tane ikili trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Birinci değil ikinci trabzana kaydırmayla sabitledim. Başını doladım. Birinci değil ikinciye battım. 7 tane ikili trabzan. 2 3 4 5 6 7. Yine aynı şekilde birinci değil ikinciye kaydırmayla sabitledim. 3 tane oldu. Bu şekilde 2 tane daha yapacağız. Yine birinci değil ikinciye batırarak 7 tane ikili trabzan. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Yine birinci değil ikinci trabzana kaydırmayla sabitledim. Sonuncuyu yapıyorum. Birinci değil ikinciye battım. 7 tane ikili trabzan. 2 3 4 5 6 7. Birinci değil ikinciye kaydırmayla sabitledim. Şimdi bakın burada 1 2 3 tane trabzanım kaldı. İlkine batıyorum, kaydırma yaptım. İkinciye battım, kaydırma yaptım. Burada 8 tane zincirim var. 1 2 3 4 5 6 7 8. Buradan sayıyorum. 1 2 3. zincire battım. Kaydırma yaptım. Şimdi aşağı gelene kadar tüm zincirlere tek tek batarak kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. Evet, sonuncu zincire de battım. Kaydırmamı yaptım. Tekrar ikinci trabzana aynı şekilde batıyorum. Kaydırmamı yapıyorum. Daha sonra bakın yan yana iki tane sık iğne var. Oralara da kaydırma yapacağım. Hemen yanındakine de geldim. Kaydırmamı yaptım. Bakın buraya geldim. Şimdi burada Sık iğne yapıyorum. 1, yanındakine battım. 2, yanındakine battım. 3, yanındakine battım. 4, 5. de tığın başını doladım. 5.ye batıyorum. 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Yani tığın başını doladım, battım. 3 ilmeği aynı anda topladım. 2 tane tekli trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın hemen şurada ilmeğim var. İlmeği şöyle kaydırarak şuraya bir pıtırcık yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum ve bir tekli trabzan yapıyorum. 2 tane trabzana da 2 tane sık iğne. 1, 2. Bakın şurada kaydırmalarımız vardı. Battım. Buraya da bir kaydırma yapıyorum. Daha sonra yine buraya geldim. 4 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 5. trabzana 2 tane tekli trabzan. 1, 2, 3 zincir ve hemen şuradaki ilmeğe bakın. Kaydırmayla bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar aynı yere batıp bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Ve son 2 tane trabzanımın tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Bakın kaydırma bölümüne geldim. Burada yine bir tane kaydırma yapıyorum. Şimdi tam ortadaki yaprağa geldim. Burada birinciye battım, sık iğne. İkinciye tığın başını dolayarak bir tekli trabzan. Üçüncüye ikili trabzan. Sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan. Dördüncüye tığın başını iki kez doluyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. 2 tane. Tekrar aynı yere batıp 2 2 ilmek çekerek üçlü trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Yine buraya bir pıtırcık yapıyoruz aynı yöntemle. Tığın başını iki kez doladım ve yine aynı yere 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum.
Yaprağın yarısını bitirdik. Şimdi yarısını da aynı şekilde devam edeceğiz. Şöyle geldik. Bu şekilde de devam edeceğiz. Geri geri gitmiş oluyoruz burada. İkili, tekli trabzan, sık iğne. Bu şekilde. Kaydırmaya geldim. Kaydırmamı yaptım. Şimdi şurayla şuranın aynı olması için hemen geri yöntemi deniyorum. Şimdi burada iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Tığın başını doladım. Üçüncüye bir tane tekli trabzan. 1, 2, 3 zincir. Burada pıtırcığımı yapıyorum. Ve tekrar aynı yere iki tane tekli trabzan ve 4 tane sık iğne. 1, 2, pardon, 2, 3, 4. <clears throat> Kaydırmamı yapıyorum ortada. Ve yine burada iki tane sık iğne. 1, yanındakine battım. 2, üçüncüye tekli trabzan yaptım. Bir tane. 1, 2, 3 zincir. Pıtırcığımı yapıyorum. Ve yine aynı noktaya iki tane tekli trabzan. Ve 1, 2, 3, 4 tane trabzan tepesine de 4 tane sık iğnemi yaptım. Şurada sap kısmına gelene kadar da sık iğnemi yapıyorum. Şöyle ikinciye de battım ve yaprağım <laughs> bitti. Çok kolay, çok da şık arkadaşlar. Yaprağımız bu şekilde yapılıyor. Gördüğünüz gibi çok da videoyu kesmek istemedim. Kafanızı karıştırmamak adına. Çok kolay bir model ama videoyu kesseydim belki karışabilir diye düşündüm. Yeni öğrenen arkadaşlar için. Evet. Şöyle ipimi iyice bir saklayayım. O ip görüntüsü çünkü hiç sevmiyorum.
Evet, böyle ip görüntüsü olmayınca sanki hazırmış gibi oluyor. Bunu çok seviyorum. Evet. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoş ve çok güzel, tüm süslemelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle koymak istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.